Koş koş. Örümcek bebeklerin sesi geliyor. Berca örümcek bebek. <gasps> Ha? O da ne öyle be? Aa, şuraya bak. Kerem örümcek bebek var çapraz adamızda.
Ha? Kerem örümcek adamı.
Evet bak, karşımızda çaprazda çaprazda emekliyor.
Oo, vay canına, o bir örümcek olmuş, sen bir de şuraya bak.
<gasps> Yorum gelmiş. Vay be, Ayşe Doğan'dan abla ne olur bu videoya yorum koymamışsın. Ne olur beni koy, ne olur sana yalvarıyorum. Kimse beni koymuyor, ne olur. <laughs> Ne kadar güzel bir yorum bu böyle. Ne olur her videoda çerez gibi like atıyorum. Çok teşekkür ederiz Ayşe. Bir de abla ne olur ne olur lütfen yazmış. Bayağı bir ne olur demiş. O kadar çok istemişsin ki Ayşe. Gördüğün gibi yorumun gözüktü videoda. Çok teşekkür ederim bu güzel yorum için.
Ben de çok teşekkür ederim. Hemen çocukları kurtarmamız lazım. Ayşe seni çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Umarım böyle güzel yorumlar atarsınız. Bir sonraki videoda gözükür. Hadi gel Kerem komiser. Nasıl gideceğiz örümcek bebeğin yanına?
Ben şimdi hallediyorum. İzle ve gör. Bak şimdi hızıma yetişmeye çalış bakalım.
<laughs> O kadar da hızlı değilsin ki. Örümcek bebek inşallah oradan düşmez. <gasps> Emekliyor. Ay, köşeye köşeye. Hadi Kerem komiser çabuk çabuk.
İşte.
Vay, bir anda jet gibi oldu. <laughs> Vay be. Geldik örümcek bebek. Geç şu tarafa, geç şu tarafa.
Aa, anne ne yapıyorsunuz ya?
Yok yok, bir şey yapmıyoruz. Düşmesin diye yaptım. Kerem komiser buraları duvar çekebilir misin? Düşmesin.
Tamam, o iş bende.
Burada bir parkur var. Hayır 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 hayır. Şu tarafa git bakalım örümcek bebek.
Aa, anne niye vuruyorsun?
Özür dilerim, isteyerek yapmıyorum. Kucağıma dalamam ki seni. Örümcek ağıma atarsın. Baksanıza bu baya baya örümcek bebek olmuş. Bildiğiniz örümcek bebek. Ben şu parkuru yapayım bakayım. Parkurda ne varmış? Ay düştüm ya. Daha başlar <laughs> başlamaz düştüm. Şöyle hop hemen çıkalım bakalım. Bu parkuru yapalım. Şöyle hop buradan da şuraya. Vuruşmayın. Şöyle hoppala. Of ya, düştüm ya.
Anne ben de.
Hayır örümcek bebek, sen düşersin. Ama çok istiyorsan gel bakalım. Şuraya blok koyar mısın Kerem komiser? Örümcek bebek düşmeden buraya yapsın.
Tamam anne ben de yapacağım.
Şuraya şuraya. Heh, örümcek bebek çıkabilecek şekilde yap.
Dur ben şimdi bu parkuru yapacağım. Bakalım sandıkta ne var mı?
<laughs> Kerem komiser de düştü, yapamadı. Yap bakalım Kerem komiser. <laughs> Kerem komiser de yapamıyor ki. Hop şuradan şuraya atlarsak buradan nasıl geçeceğiz? Hoppala, buradan da şuraya zıpladım mı? Hop. Ay hayır. Hayır ya. Ta oraya kadar çıkmıştım. Ayağım kaydı.
Oho, ben şimdi yapacağım burayı. Buradan nasıl çıkacağız ki? Hay Allah ya. Buradan hoppala şuraya tırmandım mı işte oldu.
Vay. Kerem komisere bakın. Kerem komiser hemen ilerledi. Çekil örümcek bebek. Benim de yetişmem lazım. Ben Kerem komiserden daha iyiyim. Şimdi o görür. Bakalım şuradan hemen şöyle tırmandık mı? Buradan da şuraya çıktım. Ya buraya keşke spawn point çekebilsem.
Bir şey olmaz. Hadi bakalım yaparsın sen. Ben sana inanıyorum.
Geliyorum geliyorum. O iş bende. Hoppala. Hayır. Hop.
Hop tamam, yavaş yavaş atlarsam tamamdır, geldim işte. Buradan da buraya, buradan da buraya ve buradan da hayır. <gasps> Kerem komiser beni ittirdi. Gördünüz mü, gördünüz mü? Vallahi Kerem komiser ittirdi, yapmıştım.
Elim çarptı galiba ya. <laughs>
Bak ya sen görürsün. Ben bir daha seninle bir yere gelmiyorum.
Tamam tamam, sen üzülme, gel ben sana sandığı bile getiririm.
Getir o zaman da göreyim. Aha <laughs> gerçekten sandığı aldı eline.
Bekle, ben bu sandığı buraya koyarsam alabilir misin?
Bakayım alabiliyor muyum? Aa alabiliyorum. Ha? Bu ne be? Örümcek ağ çıktı ve bir sürü blok çıktı. Bu bloklar ne işe yarıyor?
Bakalım. Alalım bakalım örümcek ağını. Oo, vay canına. Ne oldu bize?
Aa örümcek adam olmuşsun bu sefer. Gerçekten olmuşsun.
Dostum ben de mi olmuşum? <gasps> Ben de olmuşum.
Aha ben de mi oldum? Bakayım bakayım. Ay ay ne oluyor be? Aa hı? O ses de ne? Tövbe bismillah, ne oluyor?
Bak örümcek ağı atabiliyorum artık.
<laughs> Vay be, nasıl yapıyorsun? Ben de istiyorum, ben de.
Nasıl anlatabilirim ki bunu?
Bakayım ben de deneyeyim bir şeyler. Hani ben atamıyorum. Ah ah ben de attım. Gördünüz mü? Vallahi attım. Yemin ederim attım. Demin örümcek ağı attım. Hiçbir şey olmadı. Neyse şuraya gitmeye çalışacağım. Hayır. Oh ne oldu be? Ah gerçekten de geldim. O nasıl oldu be? Vallahi geldim çok garip bir şekilde. Bu odada ne var böyle acaba?
Anne yardım edin.
Aa Berca bebeğin sesi geliyor. İlk önce onu kurtarmalıyız.
Gel ilk önce onu kurtaralım. Buraya tekrar geliriz.
Tamam. Bakalım şöyle şu taraflara atacağım. Gidebilecek miyim? Hah hadi hadi. Aa bir anda geldim. Vallahi ben bu ağdan hiçbir şey anlamadım.
Bak beni izle.
Ha galiba sonradan getiriyor buraya bak. Ha? <laughs> Buraya nasıl geldin? Bayağı bir garip bir şey. Dur, dur. Eyvah ağlara takıldım. Dur Kerem komiser dur. Buradan nasıl çıkacağım? Ağlara takıldım ya.
Dur bekle, ben seni çıkartırım, sorun yok.
Hah çıkartır mısın beni buradan? Vallahi takıldım. Ay ay tamam tamam dur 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 dur. Sürekli ağ atıyor bana. Ağ ile beni çekiyor. Vallahi kafayı yedi bu adam. Sen orada bekle Kerem komiser bebek. Şimdi geliyoruz biz Berca bebeği kurtarıp. Berca bebek iyi misin?
İyiyim anne, geliyorum ben şimdi. Baba beni kurtardı.
Evet biz geliyoruz şimdi. Örümcek kıza da tekrar güç verdim. O da şimdi uçacak.
Vay. Ay süper ya, çok mutlu oldum. Güzel güzel yorumumuz da hala burada duruyor. Hadi gelin artık, çıkamadınız mı?
Geliyoruz. İşte attık.
Aa, hah geldin. Aa Berca bebek de geldi. Oh be, gel Berca bebek, çok özledim seni. Mua.
Anne ben de seni çok özledim. Teşekkür ederim kurtardığınız için.
Rica ederiz, ne demek. Gelin bakalım şu adaya gidelim şimdi. Bu adayı bayağı merak ediyorum. Hah geldik. Bu sefer güzel uçtum ha. Buradan şuraya uçsam hadi. Aa, oo, uçtum. <gasps> Vay canına. Bir sürü elmas. Hem de mor elmas. En sevdiğim renk.
Bunlar gelmiyor. Şöyle almayı denesem. Aa, bunlar gelmiyor. Böyle tek tek mi alacağım bunları? Heh, geldi. Bunlar gelmiyor. Burada bir bozukluk var gibi. Ha? <gasps> Eyvah, dökülecek. Oo, tamam geldi, hepsi geldi. Geliyorum oraya. Hop bidik, hop bidik. Tamam, bunları da alalım. Vay vay, bir sürü elmasımız oldu. Şunları at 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 at. Ha, bu A tamam, bu A bende kalacak. Tamam Kerem komiser, gel eve götürelim bunları. Sonrasında tekrar buraya geliriz.
Tamamdır, hadi eve gidelim.
<laughs> Örümcek bebek hala buraya yol yapıyor. Sen hala ağ atamıyor musun örümcek Kerem?
Hayır anne, atamıyorum ben. <laughs>
Ne yapsak ki acaba, ağımı Kerem örümcek bebeğe versem o onda kalsa olur mu?
Anne bak ben anlatabiliyorum.
Aa, o atabiliyormuş. Kerem bebek niye atamıyor? Hay Allah ya. Birazcık kötü oldu bu. Ben neyi atmam lazım? Şunu atmam lazım bunlardan birine. Yoksa sıçrayamam. Şöyle şuraya sıçrayacağız bakalım. Hadi. Bu bazen böyle sıçrayamıyorum, anlamadım ki. Bakayım tekrar ağ atacağım. Eyvah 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 eyvah. Hayır. Heh. Oh tamam, az kalsın düşüyordum. Şimdi şu eve geçip ilk önce şu eşyalarımı bırakacağım. Hayır. Of ya. Baksanıza çok garip garip sıçrıyorum. Anlamadım, birazcık garipmiş. Tamam, gelin bakalım. Şimdi buraya eşyalarımızı koyalım. Şu altınları, bütün elmasları bunun içine koyalım. Oh, zengin olduk. Gelin gelin. Bakın burada güzel bir oyun var.
Görüyoruz anne.
Geliyoruz şimdi, geliyoruz.
Geldiniz, hemen de geldiniz. Bakın burada kılıçlar var. Ne yapacağız burada, siz tahmin edin bu sefer.
Saklambaç mı oynayacağız?
Evet, saklambaç oynayacağız. Bu garip bir evde. Baksanıza evin içinde ateş yanıyor. Evin içinde ateş mi yanar ya? Böyle bir ev mi olur?
Bu birazcık garip bir.
Ne yaptınız? Ha, altınları koymak için. İyi, şunları koyalım. Oh, bir sürü paramız oldu. Tamam, hadi artık saklambaç oynayalım. Ebe kim olmak ister?
Ben olurum, ben olurum.
Tamam, sen ol.
Ben de olurum anne, ben de olurum.
Kerem komiser olsun, sıra sıra olalım.
Tamam anne, o zaman hadi bakalım.
Hadi oynayalım bakalım. Şimdi şu küçülmelerden almamız lazım. Şunların hepsinden alacağım. Bakayım en küçük hangisi hiç bilmiyorum. Bir tane kask alalım şöyle. Tamam, şimdi kaskımızı takalım. Az vursunlar bize. Ha, zaten kaskımız varmış. Kask takamıyoruz. Tamam o zaman bu örümcek kaskları koruyorsa hadi bakalım. Ben gidiyorum. Siz saymaya başlayın.
Tamam, bence ilk önce alt kat olsun sadece.
Tamam ama bakma lütfen Kerem komiser.
İyi ya, tamam, bakmıyorum.
Tamam çocuklar, hadi bakalım, ben bir küçüleceğim. Şuraya saklanmayı deneyeceğim. Bakayım buraya girebilir miyim? Buraya giremiyorum. Bir dakika Kerem komiser. Biz şimdi tamam diyeceğiz sana. Şöyle şuraya saklansam, şurada küçülsem bakayım. Ay, buraya hiç giremedim. Şu dolaba girmeye çalışsam bakayım. Ha, bu dolaba da giremem. Tamam, buldum buldum. Şuraya gireceğim. Şimdi ben ne kadar küçüklükteyim? Şunun içine girebilir miyim? Aa, oldu işte. Tamam Kerem komiser. Çocuklar saklandınız mı?
Evet anne, saklandık.
Tamam. 3, 2, 1, 0. Önüm arkam sağım sola. Sakla, nasıl o ya? Saklanmaya deme.
<laughs> Pek saymayı da bilmiyor. Hayır, hayır, hayır. Oo. <laughs> Bu adam kör galiba. Beni görmedi.
Oh, no, neredesiniz ya? Ben göremiyorum. Örümcek bebek, örümcek bebekler neredesiniz?
<laughs> Baba bizi göremiyor.
<laughs> Bunlar nereye gitti? Hemen ebelesem acaba ben kazanmış olur muyum? Hey ebe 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 ebe. Ebeledim ben, ebeledim. İşte sobeledim.
Hayır ya, hayır ya. Ne ebelemiz, neredesiniz?
Kerem komiser.
Of tamam ya, bir daha yukarı kata çıkmayacağız baba.
Evet, çocuklar yukarıya çıkmış. Ben bu turu saymıyorum.
Ama beni bulamadın. Ben bu sefer gerçekten saklanacağım tekrardan. <laughs> Örümcek Kerem orada gözüküyorsun.
Of ya, burada nasıl gözüküyorum anne?
Vallahi gözüküyorsun. Bakayım oraya nasıl girdi bu çocuk be? Vallahi helal olsun. İyi yere girmişsin.
Hoppala işte çıktım. Aa anne o oraya nasıl girdi?
Ben de bilmiyorum ki. Hadi çocuklar hadi. Süremiz bitiyor. Nereye saklanabilirim? Şuraya saklanacağım bu sefer. Kerem komiser lütfen bakma. Şuraya giremiyor muyum ya? Ah heh, tamam. İşte saklandık Kerem komiser. 3, 2, 1 sayabilirsin.
3, 2, 1, önüm arkam sobe saklanmayan ebe. Buralarda kimler var?
<laughs> Beni yine görmedi. Eyvah eyvah eyvah. Düştüm. Tam burada gözükmüyorumdur. Ne oluyor be? Her yere ağ atıyor. Eyvah eyvah eyvah, görmesin beni. Lütfen, ben ebe olmak istemiyorum. Tamam, beni görmedi.
Allah Allah, bu çocuklar yine nerede ya? Kerem bebeği gördüm sanki, burada mısın?
Aa, gördü galiba. Nerede mi? Heh, orada gördü Berca bebeği.
Hayır hayır hayır. Ebeleyeceğim ebeleyeceğim. Sobe sobeleyeceğim. Ay, koş koş. Aa!
<laughs> Berca bebek öldü valla. Beni görmüyor. Baksanıza, herhalde taktığı maskeden görmüyor beni. <laughs> Etrafa bakınıp duruyor. Hala bulamadı.
Of ya, bunlar nerede? Berca bebek seninle anlaşma yapsak olur mu? Bunlar nerede söyler misin bana?
Ya baba ya, beni nasıl buldun ya? Annemi niye bulamadın?
Aa, hepsini bulmuş, bir beni bulamadı. Vallahi beni burada nasıl görmezler? Hayır, merhaba Kerem bebek. Lütfen yerimi söyleme olur mu? Şöyle ben hemencik şöyle koşarak ebelemeye giderim. Ebe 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 ebe.
Hayır saymıyorum, saymıyorum. Bana ne, bana ne, bana ne?
<laughs> Vallahi ebeledim. Bana ne, bana ne, bana ne.
Ya anne sen haksızlık yapıyorsun, sen ebe ol.
İyi ya, tamam tamam, ben ebe oluyorum. Geçin bakalım. Ben şimdi sizi 2 dakikada nasıl şipşak buluyorum görürsünüz. 3, 2, 1 ya da birazcık daha sayayım. 10, 9, 8, 7. Sizler de o sırada lütfen videoyu like atıp kanalıma abone olur musunuz? Herhalde saklanmışlardır. 3, 2, 1, 0.
Tamam anne.
Heh, şimdi bakalım neredelermiş. Şöyle sessiz sessiz gideyim. Aa, en önemli şeyi unuttum. Kılıcı almadım. He, kılıcım varmış. Şöyle iki elime kılıç alsam birazcık korkutayım onları. <laughs> Gelin bakalım. Neredesiniz? Burada kim varmış? Kerem bebek mi var acaba burada?
Hayır anne, Hayır, ben yokum anne burada. Lütfen vurma bana. İmdat, yardım edin. Annem beni vuruyor.
<laughs> Manyak ya. Aa, artık masada yok Kerem bebek. Nereye kaçacaksın? Hı? Hı? Ne oldu be? Kerem bebek nereye kaçtı? Kerem bebek neredesin?
Oo.
Nasıl da saklandım anne?
Allah Allah. Nereye gitti bu bebek ya? Bakayım buralara. Heh, burada birisi var gibi. Şunu bir kırayım ben. Yo, burada birisi yok. Buralara bir bakın. Ah, şurada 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 şurada. Berca bebek mi? <laughs> Berca bebek. Heh, örümcek bebek de buradaymış. Al bakalım sana örümcek bebek. Bak ya, aa, atarak saklanmaya çalışıyor. Al bak. Oo, örümcek bebek profesyonelleşmiş. Baksanıza küçücük, vurulmuyor.
Hayır.
<laughs> İşte ben tam bir örümcek kadınım. Nasıl yakaladım ama. İki kılıçla birden üstünüze üstünüze saldırıyorum. İşte burada kim var? Kerem komiser var tabii ki. Ne oldu be? Heh, Kerem. Oy. Oo, Kerem komiser bayağı iyi sıçratıyor. Hop bir de şöyle şuraya bir tane vurursam. Vay be, Kerem komiser bayağı bayağı profesyonelleşmiş. Nereye gidiyor? Ay pardon Berca Bey.
Anne.
<laughs> Aa bak, ay pardon pardon Kerem bebek. <laughs> Ha, bu sefer oldu, doğru kişiye vurdum.
Oo, bir türlü beni vuramadı.
Anne gerçekten bana bile vurdun ya.
Pardon çocuklar, pardon. Hadi bakalım bu sefer çocuklardan birisi ebe olsun, biz saklanalım ve üst katta olsun. Hatta çocuklar ebe olsun, biz saklanalım Kerem komiser üst kata.
Tamam o zaman hadi üst kata çıkalım.
Hadi gelin bakalım üst kata gidelim. Üst kat nasılmış bu arada, üst katı hiç görmedim. Bu ne be? Labirent mi var? Odalar var. Ha? Vay! <gasps> Vay! Jacuzzi'li banyo. Vay be! Hayalimdeki banyo. Aa, hem de piyano var. Hem de şampanyalar da var. <gasps> Eyvah! Ebelemece bitecek. Hemen nereye girebilirim? Nereye girebilirim? Eyvah eyvah eyvah! A'ya takalım. Durun çocuklar, durun. Bekleyin, hemen şuraya bir yere saklanayım bari. Çocuklar geldi gelecek. Tamamdır. Gelebilirsiniz.
Görüyoruz anne. Neredesiniz? Lütfen bize yerinizi söyleyin.
Yerimizi söyleyemeyiz de. Eyvah. Merhaba Kerem bebek. Al bakalım. Hayır. Olamaz ya. Hemen öldürdün beni örümcek bebek.
Oo, annemi buldum. Ben babamı bulamadım. Ben de babayı. Baba nerede?
Baba nerede? Bakalım bakalım. Üst kat da varmış. Üst kata çıkalım. Ha? Üst kat boşmuş. Pek de bir şey. Aa, alt kattan geliyor. Kerem komiser galiba alt katta. Bakalım dolapların içinde olabilir mi? Aa, burada. <laughs> Kerem bebek nasıl buldu hemen?
Oo, baba da gitti. Artık kazandık.
Vay be, vallahi kazandınız. Bu kolaydı, basit oldu bu tur. Hadi bir tur daha oynayalım mı?
Tamam anne, hadi oynayalım. Evet anne, oynayalım oynayalım.
İyi hadi bakalım. Bu sefer de ilk zıplayan ebe olur. Ay pardon, ilk zıplayan ebe olmaz. En son zıplayan ebe olur.
<laughs> Anne sen ne dediğini biliyor musun?
En son zıplayan ebe olur. Ben zıpladım.
Ben de zıpladım.
Aa, ben zıplamayı unuttum.
<laughs> Kerem komiser ebe oluyor. Kerem komiser orada ne yapıyorsun sen?
Of ya, ben ağları kontrol ediyordum. Tamam, ebe benim, çekilin bakalım.
Hah, şu masayı da koyayım şuraya. Masayı masa biraz havada oldu. Neyse sorun yok. Hadi bakalım başlayalım ebelemecemize. Üst kat da vardı bu sefer değil mi?
Evet, üst kat da var.
Tamam, üst katı çocuklar koşun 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 koşun. Sakın yerinizi belli etmeyin. Bakalım bence banyoya kimse saklanmasın. Şaka şaka, banyoya saklanın saklanın. Tamam siz de, sen de buraya gir Berca bebek. Ben de nereye girsem, tuvaletin içine girsem gözükür müyüm? Tamam hepiniz oraya saklanın. Ben de şuraya gireceğim bakayım. İnşallah beni burada görmez. Tamamdır, gelir herhalde birazdan. Şuraya girebilir miyim? Hah, şu araya gireyim. İşte oldu.
Anne ben gözüküyor muyum?
Ay sen küçülmemişsin ki Berca bebek.
Olamaz, ben küçülme almamışım. Eyvah.
Oho, işte burada çocuklar. Çocukları buldum.
Ay Berca bebeği hemen buldu. <laughs> Küçülme almayı unutmuş. Kerem bebek de zaten jacuzzi'nin içinde. Hemen onu da bulur şimdi.
Bakalım bu çocuklar nerede? Aa, işte burada.
Hayır baba hayır. Annem piyanonun orada. Annemi yakala.
Bak ya beni söyledi. Ben şimdi buradan gitmez miyim? Hop bir de şöyle kaç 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 kaç. Hemen şuraya saklanırım. Hoppala. İşte şimdi gelsin beni bulsun bir de.
Of, senin yüzünden kaçtı Kerem bebek.
Aa baba ya, beni bulma diye yapmıştım.
<laughs> Arkadaşlar sizler de lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de en güzel yorum yine bir sonraki videoda çıkacak. Hadi bakalım, bir sonraki yorum için çok sabırsızlanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Ben bakalım evden kaçmaya çalışacağım. Beni hiç bulamasınlar. Bütün gün beni arasınlar. Bakalım şu camdan kaçabilir miyiz? Şöyle şu camdan dışarıya ağ atayım da aile birlikte dışarıya kaçayım. Bunlar akşama kadar beni arar durur şimdi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Olamaz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.